Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an gece, gece oldu, akşam ezanı okundu ve dışarıda mahalle mahalle dolaşacağız. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Yapma. Kuzenim de burada arkadaşlar. El salla lan. O ne lan, karşıdan bir motor geliyor.
Havaya baksanıza.
Havaya bak.
Yağmurlu, yağmur yağdı. Bazı korkunç şeyler de olabilir yani.
Yağmur da hafif atıyor. Evet.
Mahalle mahalle geziyoruz şu an burada.
Evet arkadaşlar.
Yani akşam lambalarda görüyorsunuz.
Bizi izleyin.
Sizde tam gözükmeyebilir, gündüz gözükebilir ama şu an yağmur damlalara, damlalara atıyor. Yerlere bakın, yağmur yağdı.
Şu an dur. Şu an fazla karanlık ol, olmayabilir. Ama yine de korkunç arkadaşlar.
Yani bizim için siz gündüz görebilirsiniz çünkü kamerada öyle gözüküyor.
Evet.
Ama aslında akşam ışığı göster. Bakın akşam akşam ezanı. Şimdi şeylerin olduğu Şimdi deli malaların olduğu sokağa gireceğiz. Ya da girmeyeceğiz. Bilmiyorum, korkuyoruz yani.
Evet arkadaşlar. Burası, bu ev şey olmuştu.
Kenar araba.
Terk edilmişti arkadaşlar.
Evet, bir tane daha ev vardı. Şey, bizim arkadaşımızın, Yusuf'un evi.
Evet. O evde yandı.
Orayı da orayı orayı da göstereceğiz. O evde yandı, yak, yaktılar.
Neyse burayı fazla göstermeyeyim.
Korkunç. Ben bile.
Gel yanan evi göstereyim size, gelin.
Evet, hatta yanan evi göstereyim. Çok arabalar geçiyor.
Arkadaşlar bunu bu videoyu iki yüz like yaparız artık.
İnşallah.
O kadar akşam akşam geziyoruz. Tamam mı?
Şimdi size yanan evi göstereceğiz.
Herkes patlasın beğenileri. Şimdi yanan eve gidiyoruz. Yanan ev. Çok korkunç orası.
Yani cinli ev bile diyebiliriz.
Evet arkadaşlar. Yani akşam akşam gezmek yani hay hayri haya dur ha.
Kor yani.
Alamet değil bize göre ama biz daha çocuğuz oğlum. Biz daha on on bir yaşlarındayız. Şimdi göstereyim.
Evet, yanan eve yaklaşın.
Yanan eve geliyoruz şimdi.
Az kaldı.
Evet arkadaşlar. Aa, yanan ev burada.
Bakın yandı.
Bakın.
Böyle arkadaşlar.
İyice yaklaştı yer.
Pencereler.
Verir misin?
Dur.
İçeriye sok, içeriye.
Arkadaşlar zoomladım şu an.
Tam gözükmüyor zoomlayınca. Yağmur atmaya başladı.
Böyle arkadaşlar.
Hadi gel şimdi gezeceğiz. E, yağmur yağarsa da direkt koşarak gireceğiz eve yani. Atıyor şu an damla damla.
Evet arkadaşlar. Böyle.
Bu video birazcık çok uzun bir video olacak yani.
Evet. Yani
Ne oluyor lan?
uzun bir video olabilir. Arkadaşlar havaya baksanıza.
Yani yağmur atıyorsun bize.
Şu an flash açık olduğu için o yüzden yani yanlış.
Gündüz gözüküyor.
Evet.
Flash kapat abi, öyle göster.
Oğlum videoyu çekiyor mu?
Aa evet o vardı. Ama iş, iş, işte yağmur atmaya başladı biraz. Çok hafif.
Evet arkadaşlar. Bu kapı niye açık lan?
Tövbe estağfurullah. Oğlum akşam akşam kapı açık olur mu hiç? Birileri girmişti falan, ne yazık ki? Bak kötü bir şey düşünmeyelim zaten saat kaç?
Oğlum. Oğlum düşünsene çarşaflı kadınlar çıkıyor.
<laughs>
Arkadaşlar bir de çarşaflı kadınlar çıkıyormuş.
Onlar Allah cici. Saatleri yüzüyorlar.
Kellecici.
Şuradan gitmeyelim. Allah'ı oluruz.
Evet oradan gitmeyelim. Oha karşıdan birisi geliyor.
Zomla ile
Zoomluyorum.
kim oğlum?
Birisi koştu lan.
Şuraya çek hele, bir, bir şey var orada siyah. Lan.
Lan ses geldi.
Bu eve gidelim. Şimdi biz şu tarafları gezerim.
Evet. Oha bir